Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz? Hoş geldiniz. Bugün mukbang yapıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü dolgumu yaptırdım. Ve dişçim dedi ki çok yağlı, sert şeyler yeme ve iki gün çok yeme dedi. Yani böyle hafif şeyler yemeye çalış dedi. Olayımın compulsive eating olduğunu zaten önceden söylemiştim. Zaten bu yüzden böyle bir uyarı yaptı. O yüzden arkadaşlar ben de kanal videosuz kaldı yani. Kaza giymeden önce donuyordum arkadaşlar. Şimdi yanıyorum. Bu arada arkadaşlar kesinlikle Trendyol'dan sponsorluk falan almadım, tamam mı? Gerçekten almadım. <laughs> Bana inanabilirsiniz. Ama Instagram'da falan paylaştığımda nereden aldın diye gerçekten çok mesaj aldığım için sizin için bir link hazırlayacağım en kısa zamanda. Onu da Instagram'dan ve videonun başında bir tanesinde duyururum. Çünkü ben D M'lerime iki günde bir düzenli bakıyorum arkadaşlar. Sizin mesajlarınıza cevap verebilmek için, hani daha çok iletişim halinde olalım diye. Çünkü çok güzel önerilerde, çok güzel isteklerde ya da eleştirilerde bulunanlar ya da hal hatır soranlar oluyor. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Şimdi bugün önümde hmm, tavuklu peynirli nachos var. Ben taco rekoru kıracaktım. Yemek sepetinden de taco yazdım. Ali dedi ki doktorunu dinle. Bugün rekor videosu çekme Ceren'cim dedi. Zaten bu arada evde üç rekor videoluk malzeme aldım arkadaşlar. O yüzden hani önce onları çekeriz zaten. Bugün başka bir şey yedi dedi. Ben de biraz dikkat çekici olsun başlık açısından da diye böyle chicken cheese nachos söyledim. Çok da güzel. Ben ilk defa yiyorum. Çok da beğendim. Annem dedi ki ya görünce bunu. Ben bunu yaparım, neden dışarıdan söyledin dedi. Her şeye karşı tepkisi ekledir annemin. Hmm. Ya ben çok beğendim. Biz bugünün konusuna geçelim. Bugünün konusu kanal analizlerim. Kadın yüzde yetmiş, erkek yüzde yirmi dokuzmuş. Kanalımızın cinsiyet analizi bu. Şimdi yirmi sekiz Kasım iki bin on beş yazıyor. Ama o benim <laughs> YouTube kullanıcı kimliğim arkadaşlar. Ben direkt kanalı kullanıcı kimliğimin üzerine açtım. Yani iki bin on beşten beri YouTube kullanıyorum. Direkt gittim onda kanal oluşturdum. Neden öyle bir şey yaptıysam aslında yeni bir Gmail açıp yeni bir e, kanal oluşturmak gerekiyormuş ki burada iki bin on sekizden beri yazsın. Yaş analizini de görebilirsiniz. Bizim en büyük, kanalın en büyük yaş kitlesi on sekiz yirmi dört görünüyor. Ama bu şöyle, YouTube'a girerken kimliğinize girmiyorsunuz. İstediğiniz yaşı yazabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden e, bu yaş analizi pek sağlıklı bir analiz değil aslında.
Aslında benim üstünde durmak istediğim konu tamamen abone olmayan kullanıcılar ve abone olan kullanıcılar. Şimdi bu yanda gördüğünüz istatistik. Arkadaşlar ben bunu bir keresinde daha göstermiştim. O zaman abone olan kullanıcılar yüzde yirmi dörtte. İzlenme açısından. Yani bu sayı yüzde yedi daha artmış ve abone olan kullanıcıların izlenmesi yüzde on iki nokta iki iken abone olmayan kullanıcıların yüzde seksen iki nokta sekiz olmuş arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Yani bu şu demek. yüz otuz sekiz binde yüzde on yedi nokta iki aboneler izliyorsa demek ki bu yüzde seksen iki nokta sekiz, yani abone olmayanlar abone olduğunda benim iki yüz bin aboneyi falan geçmem gerekiyor bu mantığa göre, tamam mı arkadaşlar? Ve şimdi bir kanala abone olmak için birkaç videosunu izleyip ondan sonra tamam bu kanal güzel, ben bunu hep takip ederim mantalitesindeyim ben mesela. O benim abonelik feedim de o şekilde. Yani izlediklerimi hep sevdiğim ve izlediklerimi böyle oha nasıl yapmış bunu falan dediklerimi abonelik listeme alıyorum. Şimdi arkadaşlar ben siz yorum yaptığınızda yanınızda abone olup olmadığınızı da görebiliyorum stüdyoda. Ve beni çok sevenler var mesela. Hepinize çok teşekkür ederim. Seven sevmeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Abi böyle bir elli kişi falan var. Her videoma düzenli istisnasız yorum atıyor ve gayet güzel yorumlar atıyor. Ama abonem değil kesinlikle. <laughs> Neden? Arkadaşlar bakın tekrar belirtiyorum. Bir ara YouTube'da abonelikler ücretli diye bir olay çıktı, tamam mı? Öyle bir şey kesinlikle yok. YouTube'da abonelik ücretli falan değil. Bunu kim neden çıkarttı? YouTuber'ları resmen sabote etmek için ruh halinde işte. Ama nasıl bir şey var biliyor musunuz arkadaşlar? Katıl özelliği diye bir özellik var. Benim kanalımda aktif etmedik bu özelliği. Ama ben açmadım katıl özelliğimi. Çünkü katıl özelliğini açıyorsanız oraya insanlar sizin belirlediğiniz miktarlarda ücretler ödüyorlar. Dolayısıyla oraya özel şeyler yapmanız gerekiyor. Yani özel videolar atmanız gerekiyor. Ben katıl özelliğini şu şekilde kullanmak istiyorum. Bazılarının çok absürt istekleri oluyor. İzlenmeyecek, kesinlikle izlenmeyecek rekorlar istiyorlar, tamam mı? Benim ben yaparım, sıkıntı yok. Ama bu izlenmeyen her video siz şu şekilde bakmayın. Videonun parasını çıkartamayacaksın o yüzden mi? Kesinlikle bu yüzden değil arkadaşlar. Şu yüzden. Mesela ay şurada bir tüy var. Ay. Mesela kanala bir video atıyorsunuz, tamam mı? Bunu elli kişi istemiş mesela ama genel olarak pek ilgi çekici ve izlen değil ve izlenmeyecek bir video. Bu videoda sizin diğer videolarınıza göre yüzde otuz ya da yüzde kırk daha az izlenmiş. Sizin direkt kanal ortalamanızı düşürdüğü için artık o, ben küçük bir kanalım şu anda. Yani biz yüz otuz sekiz bin kişiyiz. Dolayısıyla ben şu an küçük bir kanalım. Yani bu benim kanalı direkt etkiliyor. Diyor ki YouTube yüzde kırk düşmüş diyor bunun izlenmeleri. Önermiyor beni. <laughs> Önermiyor ve benim o kadar çok şu şekilde mesaj aldım ki ve aşağıda yorumlarda da görüyorum bildirimin gelmiyor diye. Arkadaşlar şimdi emin olmanız gerekiyor öncelikle. Abonelik ekleyince o yan taraftaki zile basıp bildirimlerimi açarsanız yüzde seksen, yüzde yetmiş size bildirim gelecektir. Ama evet doğru, benim bildirimlerim gelmiyor. Çünkü annemden mesela ben bildirimlerimi açtım annemin hesabından. Ama annemin bildirim gelmiyor. Ya da on dakika sonra geliyor. Ya da işte yirmi dakika sonra geliyor. Ama ilk yirmi dakika, ilk on dakika izlendiğiniz de önemli bu videonun önerilmesi için. Yani benim size söylemek istediğim şu. İlgi çekmeyen bir şey için katılı kullanacağım. Şimdi katılı sadece üye olanlar görebildiği için oradan çok net bir şekilde görebilir yani izlemek isteyenler diye düşündüm. Çünkü işte bu kanal ortalaması düşmesin diye. Çünkü benim kanalın ortalaması düşünce küçük bir kanal olduğum için tekrar belirtiyorum. Toparlamam biraz zaman alıyor arkadaşlar. Mesela bu kanalın çalındığından beri hala kanalı toparlayamadım daha. Bildirim özellikleri kısıtlandı. Ondan sonra e, akışta gösterim kısıtlandı kanalım için. Yani kısıtlandı derken kanalı kurtarınca YouTube artık bir buçuk senelik her şeyi siliyor algoritmasından. Ben bu kızı kime önereceğim? Bu kızı kimler izler? Bu kızı abone, aboneleri hangi sıklıkta izliyor? Vesaire vesaire. Bunların hepsi sıfırlıyor. Ve benim bunu toparlamam muhtemelen ocağı falan bulacak. Yani o yüzden bana biraz destek olun arkadaşlar. Mesela tam şu an abone olmayıp izleyenlerden bak yarısı bile abone olsa eminim ki bu videoyu attığım gün bile gözle görülür bir şekilde abone farkım olur benim. O yüzden sizden ricam sizin için bir saniyelik ama benim için çok çok önemli bir şey. Benden esirgememeniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ve buraya kadar izlediyseniz videoyu, videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. İşte bu beğeni sayıları da önerme için çok önemli. Diyor ki mesela YouTube on bin izlenmiş bu kız ama beş bin beğeni almış. Bu mükemmel bir şey. Ben bu videoyu önereyim. Başka bir tarafta da on bin izlenen bir kişi var mesela. O bin beğeni almış. Dolayısıyla, dolayısıyla beş bin izleneni daha çok öneriyor zaten. Bu arada YouTube'a başlamak isteyen takipçilerim de vardı. Bu videoyu izlerlerse onlara da güzel bir başlangıç paketi olabilir yani ne yapmaları gerektiği konusunda. Bu arada ikinci yıl dönümümüz geliyor arkadaşlar kanalımızda. O yüzden bir şeyler yapmalıyım sanırım ikinci yıl dönümü için. Çünkü YouTube'da iki yıl yani. Güzel bir şey bu benim için. İnsanlar hep geçmişe özlem duyuyor, tamam mı? Ben bu YouTube'a ilk başladığımda tamamen eğlencesine başlamıştım. Hiç düşünmüyordum bu kadar sevileceğimi ve tutunacağımı. Ama çok teşekkür ederim. Yani bunda sizin payınız çok büyük. Gerçekten beni paylaştığınız, desteklediniz, yorum attınız, beğendiniz. Çok teşekkürler. İlk o kafayla başlamadığım için spontane gelişti kanal. Hani böyle daha sistematik ilerleseydi eğer daha iyi sonuçlar elde edebilirdik. Ama Olsun, ne zaman fark edersen o zaman miladındır. Bir de benim başıma çok absürt şeyler geldi. Instagram'ım kapatıldı iki kere. Sonra YouTube kanalım çalındı ve daha hatırlayamadığım milyonlarca şey yani. Ben daha yeniydim ama mecra yeni değildi ve rekabet içinde olduğum birçok kişi var. O yüzden ilk girenleri her zaman çok şanslı buluyorum. Bu yüzden de adapte olamadım ve benim hiç bir network'üm yoktu başladığımda. Yani çevrem, yani bu konudaki bu, bu konuda çevrem, YouTube'da çevrem yoktu hiçbir zaman. Düşünün ki birinci sınıfa başlıyorsunuz. Yani hiçbir şey bilmiyorsunuz yani. Mesela gerçekten bu konuda böyle her gün düşünüyorum, düşünüyorum ve de Ali'ye şükrediyorum. Çünkü çok üstün bir başarı sergiledi ve YouTube'u öğrendi, video düzenlemeyi öğrendi. Geldi bana öğretti video düzenlemeyi. Çünkü dedi hani senin kanalının videosu kalmasın. Ben dedi bir yere giderim, bir şey olur bilmem ne. Çok doğru. Bir de gitmesi gerektiği yerler çok oldu. Baştan öğrendi Premiere serisinin hepsini. Ve kanalı kanal yaptı. Gerçekten çok teşekkür ederim. Sonra siz de desteklediniz ve kanal daha daha kanal oldu. E ben de bir şeyler yapmışımdır arada. <laughs> Ama ben gene de e, Competitive Eating'in Türkiye'de tutulmayan bir içerik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani bence tutulmuyor. Ya da tutacak olan insanlar daha beni tanımıyor. Ya da bilmiyorum. Çünkü ben resmen Competitive Eating yapıyorum. Yani bunu e, ya bu arada övünmek için falan ya da hava atmak için söylemiyorum arkadaşlar. Lütfen yanlış anlamayın. Yapıyorum ama ben onu ya da Competitive Eating işte yemek yeme rekoru kırmak yani. Ben Türkiye'de çok tutulmadığını düşünüyorum. Çünkü Japonya'da da öyle demişlerdi. Ya da böyle çok izleyici sağlam iki, mesela iki milyon Competitive Eating izleyicisi vardır, tamam mı Türkiye'de. Bunun yüz on bini falan benim kanalımdadır. Çünkü ben bir bölümünüzün de eating için değil de benim için takip ettiğinizi düşünüyorum. Bu yüzden de daha muhtemelen onlar beni tanımıyor. <laughs> Competitive Eating yap, sevenler, izlemeyi sevenler. Ama hiç önemli değil arkadaşlar. Ee, bir tane takipçim bana şey yazmış. Birden ünlü olup bir anda söneceğine yavaş yavaş kaliteli ilerlemek senin için en iyisi yazmış. Çok da beğendim o yorumu. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Öyle düşündüğün için. Yani arkadaşlar diyeceğim o ki lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenin arkadaşlar. Bu benim için gerçekten çok önemli. Ben bir de size bir şey sormak istiyorum. Şimdi benim bence başarı başlangıç ve bitiş çizgisi arasındaki farklar arkadaşlar. Şimdi benim başlangıç çizgim belli. Ama daha bir bitiş çizgisi göremiyorum. Kendime koyduğum herhangi bir hedef yok. Aslında bir milyon abone olmakta. Açıkçası konuşmak gerekirse bir milyon abone olmak bir hedef koymuştum kendime.
Ama sonra neden bir milyon diliyorum ki dedim. Hani o bende kalsın dedim. Ve daha içlere attım onu, derinlere attım içinde. Şimdi benim sizden ricam şu arkadaşlar. Çok fazla bir şey değil. Ben YouTube'da haftada iki tane video atıyordum. Ama haftada iki tane video atmak benim gibi bir kanal için yeterli olmuyor. Çünkü büyüyemiyorum. Çünkü ne kadar çok video o kadar çok etkileşim ve sirkülasyon demektir kanalda. Diyorum ki haftada dört video atayım. İki tanesi yemek yeme videosu olsun. Yani rekor. İki tanesi de normal video olsun. Ama bu normal videolar nasıl videolar olsun? Yani ben bir tanesini mukbang olarak düşündüm. Bir tanesi de işte bu challenge'lar olarak düşündüm. İşte yirmi dört saat challenge'lar vesaire vesaire. Hem bu şekilde bana takipçilerim bu şekilde çok güzel öneriler verdiler. Bu şekilde videolar çek ki Instagram takipçin çok büyüsün diye. Doğru aslında. O öyle hayatını gördüğünüz birini takip etmek size daha cazip geliyor olabilir. Bu arada beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. <laughs> Ben böyle bir karar verdim arkadaşlar. dört videoya ne dersin? iki kobisi ve itik, iki tane de işte normal videoyu sizce mantıklı mı? Bunu aşağı yorumlarda yazın ki bu kararı da birlikte alın. Ben genelde sizle birlikte karar alıyorum zaten. Salı, Perşembe, Cuma, Pazar olarak düşündüm. Ama pazartesiye de bir tanesini kaydırabilirim. Çünkü hani pazartesi sendrom, pazartesi geçsin falan beni izleyin diye. <laughs> Benim soracaklarım ve ricalarım bu kadar. Eğer siz de bana yardımcı olmak isterseniz ki lütfen isteyin. Aşağı yorumlara lütfen görüşlerinizi yazın arkadaşlar. Bu arada mukbang videoları hoşunuza gidiyor mu? Lütfen bunu da yazın. Çünkü ben çekerken keyif alıyorum yani. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilseniz lütfen ama lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, sizin için bir saniye ama benim için çok çok önemli. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.